Hepinize merhaba arkadaşlar. Sizlerle beraber harika video karşınızdayım. Bugün sizlerle beraber bir ee, dışarıda bir vlog çekiyorum. Dışarıda günümü size gösteriyorum. Akşam birazdan yatmaya gideceğim. Ama şimdilik dışarıdayım. Dışarıda ne kadar durursam o kadar size çekmeye çalışacağım. Evet. Burada yürüyorum bakın. Evet arkadaşlar. Son burada da oturup böyle dışarıyı izliyorum. Bu arada burada da Mete var. Tam gözükmüyor. Şu ışıklı olan yerde. Mete var. O da benim kuzenim. Zaten ee, böyle güzel bir vlog. Şimdi <laughs> şöyle dışarısı da. Buradan biraz şöyle bir dolaşalım. Dönünce de çok güzel oluyor. Tamam. Şimdi o zaman ben skuterımı alayım ve binerken kayıtlar alayım. Bay bay. Evet arkadaşlar, şu an scooter'dayım. Ee, sürüyorum. Tam göremiyor olabilirsiniz. Biz niye şöyle scooter'dayım. Ve şu an en hızındayım. Gerçekten çok güzel. Bu scooter iki tekerlekli olduğu için böyle e, çekerken biraz arkadaşlar yoruluyorum. O zaman scooter'ına indikten sonra kayıtlar alayım. Bay bay. Evet arkadaşlar, şimdi eve gidiyorum. Yine scooter'dayım. Şimdi e, dışarıdan ayrılıyorum. Yani e, basketbol sahasındaydım. Şimdi eve doğru yol alıyorum. Zaten evim hemen şurası, bakın. Şurası benim evim. O zaman gidelim. Gerçekten burada tanıtmak istediğim bir şey daha var. Burası evimin giriş zaten. Burası bisikletim var. Burada arabamız. Burada çok güzel mor çiçeklerimiz var. Çok seviyorum. Çok güzel kokuyorlar. O zaman arkadaşlarım bir vlogun daha sonuna geldik. Beğenmeyi, bildirimleri açmayı ve lütfen abone olun. Lütfen. Kimse abone olmuyor. Artık bir de sen kaldın. Sen abone olmadın. Bir saniyeni ayırabilirsin sadece. O zaman hemen abone ol. O zaman bay bay.